Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Güzel Bey'le karşınızdayım. Bugünkü videomuzun adı bilgisayarda ne var? Evet, bilgisayarda ne varmış geçelim bakalım. Evet, bilgisayarda öncelikle video çektiğim program Bandicam var. Görüyorsunuz zaten şu anda webcam açmıyorum biliyorsunuz. Hemen bana ne. Alt alalım şimdi burayı. Google Chrome var bildiğiniz gibi her zaman. Google Chrome'a. Acaba Google Chrome'a Google Chrome yazınca ne oluyor? Ben bir Google Chrome'a girip geliyorum. Arkadaşlar bu arada internet biraz yavaş, haberiniz olsun. Evet, 7 yazdık. Arda Aldemir. Acaba çıkacak mı? Ama ben Google'a girecek. Google diyorum ben ya. Yandex Yandex çıkıyor burada. Neyse çıkalım hadi. Başka neler varmış arkadaşlar? Adobe'yi herkes biliyor, Razor 9. Geri dönüşüm kutusu. Abo, burada neler yok. Minecraft silmek lan. Hey bacım he. Önce bir şu yukarısını full sileyim ben geleyim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Geri dönüşüm kutusu ve A. Zaten herkes biliyor A'yı. Girdiğimizde böyle yer var. Huawei Going Gateway diyor. Çıkalım buradan. Bilgisayar var. Sağ tık yapıp özelliklerine bakabiliyoruz. Pardon, buradan mıydı? Evet, özelliklerine falan filan bakabiliyoruz. Çıkalım. HP diyor. Herhalde bilgisayarın şeyi HP yapmışlar, bilmiyorum. Adı neydi? Kim bilir. TeamSpeak var. TeamSpeak zaten biliyordur herkes. TeamSpeak 3 client. Neyse o zaman ben bir TeamSpeak'ten çıkayım. Ah çık. Antivirüs diyor. Yani ne bileyim bir şey var. Bu da TS şeyimiz. TeamSpeak'te o da şeyimiz. Gelmek isteyen gelebilir ama beni bulamazlar. Akşamları bazen beni bulabilirler. Adım Çılgın Reyiz. Kanalımızın adı. Ve Minecraft var. Minecraft'a girmeyeceğim çünkü şey. Yani bilgisayarımda şu anda bunlar var. Paint var. Yani şu anda bilgisayarımda bunlar var. Daha fazla da bir şey indirmeyi düşünmüyorum. Yani ama indirirsem de iyi olabileceğini düşünüyorum. Ama bence gerek yok. Başka şimdi bilgisayarda TeamSpeak'te birilerini trolleyelim. Connection, connect. Burası benim değil. Tövbe yarabbim. Bu adı kim yaptı? En son arkadaşım girmişti. Adımız Çılgın Reyiz.
Şifremizi de yazalım. Evet arkadaşlar, çok kötü bir sorun çıktı TeamSpeak'e girerken, onu düzeltmeye çalıştım. C, CTRL C yaptık. TeamSpeak'e girdi, kapattı hemen. Evet. Görüyorsunuz IP'miz bu. Zaten girişte göreceksiniz. Çılgın Reyiz adımız falan bu. CTRL ve video falan filan tamamdır. Aç aç aç. Bunları açalım. Evet. 7 yoktu bunun başında abi. 7 yoktu. 7'yi kim koydu? Connect. Aha, kapı çaldı. Ben baksam yok. Hemen bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Troll. Mesela bir odaya girelim ama girebiliyor muyuz bilmiyorum. Giremiyoruz diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Görüyorsunuz şu anda. Aslında görmüyorsunuz ama. Şimdi trollemeye çalışalım. Öncelikle bir İngilizce Türkçe çeviriye gireyim hemen. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Aa, gitti. Ben gelmedim, bir daha gidip geri geliyorum. 7 yazınca niye ara çıkıyor ya? Evet arkadaşlar, geldim. Görüyorsunuz İngilizce Türkçe çeviri, Türkçe İngilizce çeviri. Baktım, şimdi TeamSpeak'e girelim. Buradan okuyacağız. Şimdi nereleri varmış? Hello. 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 I Arda. I TeamSpeak now joining. I will help you. Get. Hello. I Arda. I am. Hello. I Arda. I TeamSpeak now joining. I will help you get to know you. You first let me know where in Turkey. You do you know Turkey? Do you know Turkish?
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kapat çeneni. Bir daha konuşmayacaksınız. Yasak koyuyorum size. Siz konuştukça batıyorsunuz. Hello. He, motherfucker'ına senin. Eat bacon. Malsın oğlum. You mad in crazy. Donut fever at you. Evet arkadaşlar, gördünüz adamlar küfür etti. Ben bazılarına tabi öyle yazdım ama yani şöyle yazdım, nasıl yazdım ben de tam hatırlamıyorum. Kopyala yapıştırmıştım. Bunu yazmıştım. Ama ben bunu yani yapmayacaktım. Sadece korkutmak için söyledim yani, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan videoyu beğen tuşuna basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu video en az 150 like gelmesi lazım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.